Ne ekmek mi aldın abi?
Ekmek aldı.
Kaç paraya aldın ekmekleri?
Ekmek
Abi değişik bir ekmek bunlar ya.
değişik bir ekmek normal.
Kaç para abi ekmekler?
seksen lira.
seksen lira. Kaç tane ekmek var burada abi?
Üç özel yani.
Bunlar özel bir ekmek. Değişik ekmek dedin ya. <laughs> Altın mı var içinde diyor.
Ya öyle, genelde öyle. Yani ucuz bir şey yok ki. Enflasyon çok fena.
Nasıl?
Çok fena. Her gün her şeye zam geliyor.
Neden ucuzlamıyor mesela fiyatlar?
Çok nedeni var ya.
Ne mesela abi?
Çok nedeni var. Şu an et, etrafımızda yaşanan olaylar işte.
Birkaç tane neden say abi. Mesela
Ee, kimi inanır, kimi inanmaz. Bence dış etkinde şeyi var bunun, katkısı var.
başka başka ne var abi?
Dış güçler diyorsun.
Evet.
Dış güçlerin tabii.
Başka ne var?
Mutlaka katkısı var. Başka ne var? Ya bu işte koronadan sonra ne olduysa oldu. Yani bir türlü toparlanamadık.
Ya e, ama Avrupa'da da mesela farklı ülkelerde de korona oldu abi.
Koronadan önce çok iyi. Ama orada da pahalılık var diyorlar. Ben yok gidip görmedim ama bu sosyal medyadan takip ediyoruz.
Gittin gördün mü abi mesela?
Pek iyi anlatmıyorlar Avrupa'yı da.
Muhtemelen sen emeklisin abi.
Ama akrabalarım var. Ya o maaşla geçinmek mümkün değil.
Çalışıyor mu abi?
Çalışmıyorum ama var. E, yan gelirimiz var.
Evet, şey yan gelirleri mi?
Yan gelirimiz.
Yan gelirin olmasaydı.
Yan gelirimiz olmasaydı mümkün değil.
Ev, ev kira mı?
Müm, mümkün yok, kendi evim.
Ev kira mı?
Kendi evim.
Şimdi bir, yan gelirin olmasaydı. İki, ev kira olsaydı ne olurdu senin halin abi?
Ev kirası mümkün değil.
O zaman sen bu yaşta hem mümkün değil çalışmak zorunda kalırdın.
Mümkün değil. Çalışmak zorunda kalırdı, kalırdık ve çalışma
E sen el alemin emeklileri yan getip yatarken sen emekli olarak neden çalışıyorsun diye sormazlar mı adama?
ya sorarlar tabii ki. Sorarlar ama maalesef işte ne olduysa bizim ülke bu şekilde. Pek ümidim yok o konuda. Yani kim gelirse gelsin değişmez. Sistem değişmesi lazım bana göre.
Yani sistemle birlikte
Sistem de ya şimdi e, yani sistem derken herkes mesela çok kazanan çok vergi vermiyor.
Hı.
Ve
AK Parti, AK Parti, AK Parti. Paylaş abi, paylaş.
Paylaş gel.
Siz bu seçimde çok uğraştınız.
Sen... Evet. Ne uğraş? <laughs> Ne uğraş?
He?
Ne uğraş?
C- AK Parti'yi yıkmaya çalıştınız ama verdiğiniz bir sözünüzü de tutmuyorsunuz.
Evet. Biz mi yıkmaya çalışıyoruz? Nasıl yani?
Yazıklar olsun.
Kim?
Bütün emeklere yardım verirdiniz, kiracılara yardım verirdiniz.
<laughs> Ben mi yaptım?
He. Siz yaptınız, bütün röportajları siz yapıyordunuz. AK Parti aleyhinde çok çalıştınız.
AK Parti, yok bir dakika. AK Parti'yi biz mi devirdik?
Ölene kadar Tayyip'in yanındayım. Paylaş, paylaş, paylaş.
Bir dakika.
Paylaşmasan namersin.
Tamam namerdik.
He, paylaş.
Paylaşacağız. Yarın izle. Şimdi bir şey soracağım abi.
He, he. Dünya lideridir, dünya lideri. Bunu herkes bilsin. Benim kellem gitse onun uğruna gidecek.
Peki dünyanın haberi var mı dünya liderinden?
Dünyanın, dünyanın, dünyanın da haberi var o dünya lideri olduğunda.
Şey sorumu sorayım ben sana.
He.
Dolar Türk lirası karşısında bir dakika abi bir dakika.
Sen doları boş ver. Sen Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın ağzıyla kalkıp oturuyorsunuz.
Verme.
Tayyip'i kim istemiyor bu dünyada?
Ama ben sorumu soramadım.
Fransa istemiyor, Amerika istemiyor, Yunanistan istemiyor, P K K istemiyor. Bunlar istemiyor.
Başka kim istemiyor?
Başka zihniyeti bozuk olan insanlar istemiyor. Sen değeri boş ver. Sen, sen Sen ülkene sahip çıkacaksın. Tek bir adam. Sen iki tane çocuğunla baş edemiyorsun. Bu adam dünyayla baş ediyor.
Peki seçimden önce mesela tasarruf tedbirleri yoktu. Seçim bitince neden tasarruf tedbirleri uyguluyorlar?
Emekli, emekli, emekli dediler. Ben olsam var ya bir tanesine ben kendim de emekliyim. Ben olsam ben emekli olmaz. Bir kuruş vermezdim.
Sürüp sürüp sürünsünler mi?
Sürün sürün süründürsünler.
Emekliler.
Evet, ben dahil emekliyim.
Neden neden sürünsün emekliler?
Abi hak etmiyor. Tayyip'in yaptıkları bak fakir babası, mazlum babası, bunu yıkan da bunlardır.
Emekliler mi?
Kime ne yaptınsa bu dünyada iyilik yapmayacaksın.
Emekliler mi yaptı?
Adamsın, senin heykelini dikeceğiz.
Ha, ha. Bırak bırak.
Sen kızma abi.
Dur bir dakika, dur konuşuyoruz ya.
Allah vekil Tayyip için bomba olurum her yere. İmha ederim.
Eyvah.
Benim babamın oğlu değil. Benim babamın oğlu değil. Bak benim babamın oğlu değil. Türkiye'de şu anda huzur varsa bunu Tayyip Erdoğan'ın sayesinde yaşıyorsunuz.
Kar- kardeş bir şey soracağım.
O bir Rizeli, ben bir Muşlu.
Tamam. Güzel, eyvallah.
Anladın? Ben de Kürdüm.
Tamam, eyvallah. Şimdi a, e, muhterem bir şey soracağım.
Kürtlüğe gelince benden Kürdü yoktur. He.
Tayyip Erdoğan AK Parti iktidara giderse bu ülke ne olur?
Bu ülke biter abi.
Bitmez.
Biter.
Biter biter.
Bitmez.
Biter biter.
Niye? Ülkenin kuruluşunda Kemal Atatürk diyor ki bu ülke kalıcıdır, bakidir, gitmez.
He. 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 He.
Şahıslara bağlı değil.
Ama nasıl nasıl olacak?
Bu ülke şehitlerin sayesinde vardır, öyle deme.
He şehitler tabii.
Biz canımızı vermişiz bu ülke için.
Şehitler.
Bu... Onu hükümetin düşünmesi lazım. Bizim değil. Eğer bugün biz bunları düşünüyorsak demek ki bir yerlerde sıkıntı var.
Ne var mesela kardeş? Nerede sıkıntı var? Nasıl bir sıkıntı var mesela?
Ya iç iç meseleleri dışarıdaki mesela komşu ülkelerle onları hepsini bile düzgün.
Yok yani ekonomi neden düzelmiyor? Yani insanların alım gücü neden düşmüş?
E onu,
Neden ekonomi sık- sıkıntı?
bunun bir tek sebebi yok ki.
Ne, ne sebepler var mesela?
Ya şimdi nasıl diyeyim? Ukra Rusya Ukrayna'yı vurdu. Buraya da etkiliyor.
Şimdi Rusya, sen bir şey söyledin, aklıma bir şey getirdin söyleyince.
Evet. Evet.
Şimdi Rusya Ukrayna'yı vurdu diyorsun. Yani iki ülke arasında biliyorsun üçüncü seneye girdi savaş var.
Evet. Evet.
Biz o savaşan ülkelerden buğday alıyoruz. Bizim buğdayımız yok mu ya?
Evet. Ha işte ben de onu anlatmaya çalışıyorum. He, mesela Rusya Ukrayna'yı vuruyor, biz de etkileniyoruz. Evet, bunu bile hükümetin düşünmesi lazım. Bizim nasıl etkilenmememiz lazım. Bunları hepsini ayarlayacak. Onu yani biz millet olarak değil. Biz o zamanda oy veriyorsak, bunları seçiyorsak, hani onun da düşünmesi lazım.
Teşekkür ederim kardeş.
Ben teşekkürler.
Evet kardeş.
Meclis her şeyi onaylasa Tayyip Erdoğan imzayı çakar. Tek diyeceğim kelime bu.
Nasıl yani? O neyi oylarsa?
Meclis, meclis derse fakirlere bakalım, Tayyip Erdoğan imzayı çakar. Meclis.
Meclis.
Hayır. Tayyip Erdoğan sadece imza üzerinde. Tayyip Erdoğan sadece imza.
Ben mesela şu üzerindeki tişörtü on ay önce kaça alıyordun, bugün kaça alıyorsun?
Abi mesela on ay önce elli liraya alıyordum. Şimdi üç yüz liraya alıyorum atıyor.
E, o zaman Türk lirası değer kazanıyor ama neden bizim alım gücümüz yok? Şey, mesela yemek yemeye gidiyorsun veya gidebiliyor musun?
İşte abi.
İşte simit mesela on iki buçuk lira Bursa'da.
Evet abi.
Bir çay merdiven altı yerlerde yedi buçuk lira.
Evet abi.
Öyle değil mi kardeşim?
Aynen abi. Daha önce mesela çayı elli kuruş bir liraya içiyordun.
Evet.
Şimdi yedi buçuk veya on lira. Mesela bir kafeye gidiyorsun abi. Ben mesela e, Tophane'de bir kafeye gittim abi. Çay elli beş lira. elli beş liraya bir çay içtim.
Eyvah. Onu da unutamıyorsun herhalde.
Abi. Abi mesela e, bir simit diyorduk abi.
Kazıklandın mı? Evet.
Mesela ben yetmiş beş kuruşa simit alıyordum. Şimdi on liraya on beş liraya alıyorum abi.
on iki buçuk lira. on iki buçuk lira, on lira.
Yani öyle abi.
Ne olacak bu ekonomi böyle? Sen çalışıyor musun gülüm?
Abi çalışıyorum abi.
Ne iş yapıyorsun?
Pazarcılık.
Pazarcılık.
Aynen abi.
Pazarcılık derken meyve sebze mi satıyorsun?
Meyve sebze falan aynen öyle abi.
Şey mi, tezgahtar mısın, kendi tezgahın mı?
Abi tuz pazarında tezgahlara falan mal veriyoruz. Pazarlara çıkıyoruz öyle.
Evet.
Gibi gibi.
Yövmiyeyle mi çalışıyorsun tezgahlarda?
Yok abi.
Nasıl yapıyorsun?
Ya.
Haftalık mı çalışıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Abi babamın yani.
Ha, babanın yeri. Ama sonuç itibariyle babanın yeri de baban sana harçlık veriyor veya haftalık veriyor.
Babama yardım ediyoruz öyle. Açlık veriyor evet abi.
Ne kadar veriyor?
Abi mesela babam bana açlık veriyor günlük.
Evet.
Ben ne kadar istersem o kadar veriyor abi.
Ha. Peki pazarcı e, şeyleri, yövmiyeleri ne kadar? Tezgahlarda çalışanların.
Abi tezgahlarda çalışanların mesela şöyle bir şey var. Atıyorum kestane satıyorsun, ceviz satıyorsun, onların gelirleri farklı oluyor abi.
Anladım.
Mesela
Mesela marul satıyorsun, ne bileyim erik satıyorsun. Karpuz tezgahında duruyorsun bir tezgahtar olarak. Yövmiyen ne kadar?
ya mesela şöyle söyleyeyim abi sana, kestane satıyoruz biz çoğunlukla tezgahlarda abi.
Evet.
Ya sezonluk çalışıyorsun mesela, atıyorum abi kimisi bir trilyon kazanıyor, kimisi beş yüz trilyon.
Hayır gülüm, ben şunu söylüyorum. Sen şimdi tezgahtar olarak günlük söylüyorum ben sana.
Günlük mü?
Bugün benim tezgahıma geldin, kestane sattın veya ne bileyim elma sattın.
Abi ne kadar satmana bağlı o.
Ha, bir de o, e, o nasıl şey lan öyle?
Atıyorum beş bin lira da kazanırsın, on bin lira da kazanırsın günlük. Abi öyle pazarcılıkta. Ben kimi geldiği zaman, yeri geldiği zaman iki üç bin lira da kazanırsın.
Ama bak sen beni yanlış anlıyorsun. Şimdi sen satılan üründen mi beş on bin lira para kazanılıyor diyorsun? Sen yövmiye ne kadar alıyorsun?
Ya
Onu soruyorum ben sana.
abi yönmeye yönmeye almıyoruz biz.
Tezgahtar olarak. He.
Anladın mı abi? Mesela alıp satımcıyız abi, anladın mı? Alıyoruz satıyoruz. Bu parada şöyle bir karımız kalıyor abi.
Anladım.
Öyle.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür